Herkese merhaba arkadaşlar, ben Kıvanç. Bugün sizlerle yeni bir bilgi paylaşacağım. Evet, çoğumuz biliyordur. Evet arkadaşlar, şimdi oyuna geçiyoruz falan filan. Like attıysanız, abone olduysanız falan filan diyordum ama bugün arkadaşlar oyun yok. Bugün şey yok. Bugün özel bir gün. Çünkü biz 25 abone olduk ve geçtik ama ben ne yaptım? Atamadım videoyu ama şimdi atacağım. Yoksa şöyle bir şey olacaktı arkadaşlar. Ben şey yapacaktım. Gidecektim ta 6 Nisan Ramazan ayının tatili var ya arkadaşlar. Ta o gün ona kadar bekleyecektim. O güne kadar ama fakat sağ olsun 18 Mart tatili geldi. Yani Çanakkale ve Deniz Zaferi. Bütün gazilerimizi ve şehitlerimizi saygıyla anıyoruz ve şimdi konumuza geri dönelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, biz kanalımız 25 abone oldu ve geçti. Hatta şu an kanalımız 27 abone. Belki bilmiyorum, bakalım ilerlere kadar gidebileceğiz. Yani gidebilecek miyiz bilmiyorum. Peki ben niye 13 gündür falan video atamadım? Aslında 13 gün değil, bir ay olacak o. Nasıl bir ay ya? Sen Akinator videosunu atmadın mı? Senin 13 gün falan olmadın mı? Diye sorular olacaktır şimdi ama şu şöyle arkadaşlar, şimdi ben şöyle bir şey söylemek istiyorum size. Aslında o yeni kamerayı aldığım için ben o videoyu çekmek zorunda kaldım. Çünkü o kamera arkadaşlar yeni güzel bir kameraydı ve yeni bir test etmek içindi. O yüzden ne kadar iyi görüntü verebildiğini test etmek istedim. Güzel görüntü verdiğini görünce o videoyu attım. Sizlere Akinator videosunu attım ama inşallah daha iyi videolar atabileceğim size. Bir de şöyle bir şey demek istiyorum. Bu yeni kamera sayesinde daha güzel videolar atabiliyorum. Yeni kameramın özelliklerinden bahsetmem gerekirse 1080p görüntü alabiliyor ama alamamasının sebebi biraz ekran kartından dolayı. Çünkü ekran kartı 1080p yani 2K görüntü almaya yetmiyor. O yüzden 720 piksel 60 FPS alıyor. O da iyi aslında ona fakat bakarsak. Bir de daha sonra arkadaşlar şimdi 20 şimdi şunu da söylemem gerekiyor. Evet. Evet, yanlış görmediniz. Bu bir konfeti. Bu bir konfeti arkadaşlar. Şimdi patlatıyorum. Hazır mısınız? Çok heyecanlıyım. Arkadaşlar çok mutluyum. Bugüne kadar bana destek verdiniz. Siz de artık biz de bir kutlama yani, değil mi? Lan. Ya abi açayım dedim olmadı ya. Şaka mı bu? Neyse.
Vay be. Vay canına. Yani arkadaşlar şey patlattım ama her yer dağıldı. <laughs> Şöyle bir göstereyim. Şöyle bir göstereyim arkadaşlar. Bakın her taraf dağıldı, döküldü. Gördüğünüz gibi her yer dağıldı. <laughs> Neyse kameraya geri koyalım. <laughs> Evet arkadaşlar, bugün bana buraya kadar beni desteklediniz. Şimdi hoşça kalın. Ben Kıvanç Kaçar. Umarım daha fazla aboneye sahip ve daha fazla insanların önüne çıkabiliriz. O yüzden videomuzu like atmayı, abone olmayı unutmayınız. Ve bu video özel rekor bir beğeni bekliyorum. Yani bu videoya en az benim en çok fazla beğeni alan CS2 Mekon Pro'su 12 beğeni aldı. 13 yaparız diye düşünüyorum herhalde. O yüzden şimdi ben de videoyu bitiriyorum. O yüzden hoşça kalın ve bay bay.